Aralarında uzaklık 3D olan 4Q ve artı Q yüklü noktasal iki cisim elektriksel alanlarının sıfır olduğu yerdeki elektriksel potansiyel nedir? Elektriksel alanlarının sıfır olduğu noktaya burayı dersek, mesela buraya artı 1 diyelim. Şurası x olsun. Burası da 3D eksi x'tir. Dolayısıyla artı 1 yaptığına göre bu bunu itecek. Bu bunu da itecek. Dolayısıyla bu iki itme kuvveti birbirine eşit olmalı. Dolayısıyla buradaki elektrik alanları yazdığımızda K 4Q bölü x kare eşittir K Q bölü 3D eksi x'in karesi olur. Buradan Q'lar sadeleşir, K'lar sadeleşir. Karekökünü aldığımız zaman 2 bölü x eşittir 1 bölü 3D eksi x olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak 6D eksi 2x eşittir x. Buradan 6D eşittir 3x. X eşittir buradan 2D çıkacaktır. 2D ise burası D kadar olmalıdır. Dolayısıyla elektriksel potansiyeli sorduğuna göre elektriksel potansiyel eşittir K 4Q bölü 2D artı K Q bölü D olmalıdır. Bununla bunu sadeleştirirsek 2 olur. Dolayısıyla potansiyel eşittir K 3Q bölü D'dir. Doğru cevap D seçeneğidir.